Every single day.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün oldukça heyecanlı bir otomobilin yanındayım. Ben de heyecanlıyım o yüzden. Yeni Honda Civic Type R'ın yanındayım. Güzel değişiklikler var. Gerçekten böyle merakla beklediğimiz ve kesinlikle değmiş olan bir araba var. Yanımda heyecanlıyım. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adreslerimde takip etmeyi unutmayın. Bir gün kavuşur muyuz be? Hı? Bunu diyebileceğim sınırlı ateşlerden birisi. Gerçekten yani. Bir gidip i yirmi N'e diyebilirim. Ki i yirmi N'e bindim, hiç kullanmadım ama giderken böyle gördüm. Önünden arkasından gittim yani bir e, sürüş esnasında bir grupla bir sürüş yapmıştık, o esnada görmüştüm. Bayılmıştım. Bir de Type R'a tabii ki Type R kalp ben. Böyle aramızda bir çekim var. Elektrik çekimi var. Şey çekim var. Anladınız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adreslerimi takip etmeyi unutmayın. Şimdi gelin hep beraber Civic Type R'ı inceleyelim. Evet, karşınızda yeni Honda Civic Type-R. Type-R. Geçtiğimiz sene karşımıza çıkmıştı ve hani oldukça böyle sükse yaratmıştı, oldukça ilgi çekmişti. Ne bileyim yani Honda'nın Türkiye'ye getirdiğinde bir mottosuyla getirdi, bir sloganla getirdi. Ruh kazanır. Evet abi, ruh kazanır. Ruh şu anda karşınızda. Otomobil ruhu, gerçek ruh burada. Hani o arabayı kullanırken ruhu hissedeceksiniz derler ya, kolonu vurdum, kolonu bile fark etmedim. Arabayı kullanırken o ruhu hissetmeniz lazım diyorlar ya. İşte o araba bu araba. Onu söyleyeyim. Pist rekoru kırmış bir araba. Nürnberg pistinde, yani tam diyemedim, Nürnberg pistinde e, tur rekoru kırmış bir araba. yedi dakika kırk dört saniye civarında olması lazım. Ciddi bir rekor. Onun haricinde böyle kasa olarak zaten F L beş kasa kodu olarak geçiyor bu arada. Ben de araştırırken öğrendim. Bir önceki F K sekiz ya da ondan önceki kasa tam emin değilim. altıncı nesil olması lazım bu kasa ile birlikte Type-R, Civic Type-R. Ee, onun haricinde ben size ne söyleyebilirim şöyle. Şey yapmayacağım ya. Klasik atıyorum koltukları var. İşte hmm, katlanır aynası var. İşte hmm, L E D aydınlatması var falan yapmayacağım. Abi sportif bir araba, ruh kazanır mottosuyla satışa çıkmış bir araba inceliyorsak performansından bahsetmem lazım. Agresifliğinden bahsetmem lazım. Arabanın dış görünüşünde Çamurluklarımız şişik. Zaten buradan belli oluyor. Onun haricinde şöyle on dokuz jantlarımız var. Eski kasada zaten eski kasanın incelemesini de yine Ay Işığı Honda'da yapmıştım. Burada bir tane mavi bir tane Type R vardı. Onu incelemiştim. Eski kasada yirmi inç jantlar varken burada on dokuz inçe düşmüş. Bunun sebebi de konforu biraz daha arttırmak. Ve konfor biraz daha artmış. Sportifliğin yanında konforu da eklemiş yani Honda. Yani konfor zaten vardı ama biraz daha arttırmış yani. Konfor odaklı ilerlemiş yani bu kasaya geçerken. E, dört fren disk ama önler havalandırmalı, arkalar normal disk. Önler üç yüz elli milimken arkalar üç yüz beş milim. Bunu da söylemiş olayım. Önlerde Brembo fren kaliperlerimiz var ve kırmızı detaylarla zaten bezenmiş. Ve Honda'nın zaten elektrikli hibrit kategorisinde Honda'nın logo prensibi şu şekilde, aslında Toyota'na, Toyota'ya benzer. Toyota mesela arkasını mavi yapıyor. E, benzin içten yanmalı bir versiyonda direkt düz arka fon kullanıyor. Honda Type R serisinde arkasını kırmızı fonla kaplıyor. Elektrikli hibrit olan araçlarda mavi yapıyor. Çevreci olabilmesi adına, hani onu temsil edebilmesi adına. Normallerde de herhangi bir arka fon kullanmıyor. Bunu söylemiş olmak istedim. Arabada bol bol piyano bilek detaylar var. Ya dediğim gibi ön sensör var, ayna var, bilmem ne var falan diye gitmeyeceğim. Sportifliğini anlatacağım. Bol bol havalandırma kanalları bulunuyor. Mesela burada bir havalandırma kanalımız bulunuyor ve aktif. Şurada bir, burada değil de şurada çamurluğun, marşpiyelle çamurluğunu arasında bulunuyor. Şurada aktif. Ve soğutmalı ön diskler de var ya hani üç yüz elli milim, o yüzden o da güzel bir şekilde frenleme konusunda başarılı olduğunu ben düşünüyorum ki pist rekorunu boşu boşuna kırmamış. Yani hani yeteneği var ki kırmış diyebileceğim bir araba. Onun haricinde böyle arabanın yan tarafına geldiğim zaman zaten böyle piyano bilekle karışık böyle bir marşpiyel detayımız zaten var. Çamurluklar şişik. Arka frenleri de bu şekilde gördünüz. Jantlar baya güzel. Baya mat. Güzel. Onun haricinde böyle çizgi baya güzel geliyor. Yani tasarım çizgisi baya iyi geliyor. Onu söylemiş olayım. Arabanın arkasında böyle kocaman bir spoiler bulunuyor. Bagaj spoilerı. Normalde böyle kocaman bagaj spoilerlarını ben beğenmiyorum. Neden beğenmiyorum onu söyleyeyim. Çok böyle kaba görünüyor, agresif görünüyor, kötü görünüyor bence. Ama Civic Type R'a tabii ki ayrı bir hava katmış. Onu söyleyeyim.
Yani gerçekten söylüyorum. Kendim samimi bir şekilde, içten bir şekilde söylüyorum bunu. Bu arada rüzgar direncine bayağı dayanıklı. altı yüz kilogram kadar bir rüzgar direncine dayanıklılığı var. Bunu da söylemiş olayım. Onun haricinde üç tane egzoz kafamız var. üç tane egzoz çıkışımız var yani. Bu egzoz çıkışlarında eski kasada iki büyük bir küçüktü. Şimdi tam tersine dönmüş. Bu da arabadan artık daha sessiz çalışıyor olmasını sağlamış. Eskiden çünkü eski versiyon daha böyle gürültülü çalışıyordu ve sonradan sessizleşiyordu. Şimdi tam tersi. Hani olması gerektiğine dönmüş diyebilirim size. Onun haricinde burada anlatmam gereken ne var? Şöyle bakıyorum arabaya. Abi anlatmam gereken arabanın artık iç kısmı ve motor kısmı. Motor kısmı Civic Type-R serisinin en güçlüsü, en agresifi, en, e, en diyemedim, en performanslısı bu kim? Değilmiş. Şafak abi zannettim de değilmiş. i yirmi N. Şafak abi bir gün çeker miyiz be abi senin i yirmi N'e? İstiyorum be abi. Neyse. Buradan da selam olsun bu arada. Seviyoruz kendisini. Baktığınız zaman abi yani kokpit düz Civic yani ne diyeceksiniz? Ama baktığınız zaman gösterge, multimedya ekranının arayüzü, işte şu buradaki detay mesela plaka yani plaka detayı ve koltuklar, kaplamalar. Mesela koltuklar bildiğin Recaro tipi spor koltuk yani. Ve böyle alkantara detaylı, oldukça agresif. Hani oturduğun zaman tamamen sarıyor ve oldukça başarılı. Direksiyon yine aynı şekilde alkantara. Yanlarda böyle alkantara detaylar var. Oldukça güzel. Yani araba baya baya böyle zaten sportif bir arabaydı Typer. Typer tabi sportifti ama daha da sportif olmuş ve bu hali yakışmış. Onun haricinde böyle metal vites kolumuz var. altı ileri manuel. Daha demin dedim ya mekanik candır. Mekanik gerçekten can ya. Şimdi mesela ben yani otomatik tamam otomatik arabalarda da böyle sportif olanlar var tabii ki. Yani mesela gidip de Lexus'un R C F'ine gidip de ruhsuz araba diyecek halim yok. Ama yani ama mekanik bir yandan candır dedirtiyor yani gördüğünüz zaman. Neden manuel dedirtmiyor yani. Onun haricinde direksiyon zaten böyle alkantara kaplama olduğu için oldukça yani güzel bir hissiyatı var. Ve tahmin ediyorum ki oldukça yumuşak ve keyifli bir sürüşü vardır. Çünkü yüz seksen iki beygirlik Turbo VTEC versiyonu ben kullandığım zaman, e, Executive Plus, o da Executive olması fullüydü yani, videoda vardı hatta. Onunla böyle hafiften bir yağmurda kaymıştık hatta, oldukça keyifliydi. Standarda öyleyse ya da, e, F C beşin bir altı yüz yirmi beş beygirlik atmosferi öyleyse Type R'ı düşünemiyorum. E madem performansına doğru geldik, şimdi sıra motor kaputunun altına gelsin arkadaşlar. Motor kaputunun altını anlatayım size. Zaten yarım bırakmıştım. Şuradaydı mandalı ve açtım. Kırmızı üstü motor kapağı, karbon kaplama ve böyle bu şekilde. Bu motor Civic Type-R tarihinin en güçlü motoru. üç yüz otuz beygir, dört yüz yirmi Newton metre tork, turbocharger intercooler'ı destekli. sıfır yüzü beş nokta dört saniye sürüyor. Ee, onun haricinde maksimum hızı da iki yüz yetmiş beş kilometre saat ve bu, e, Civic Type-R tarihinin en hızlısı olmasını sağlıyor. Veri olarak baktığınız zaman rakipleri de iki yüz kırk iki yüz elli kilometre hız bantlarında dolaşıyor. Havalandırma kanalında görüyorsunuz. iki yüz kırk iki yüz elli kilometre hız aralarında dolaşıyor rakipleri de. Bir önceki nesilde iki yüz altmış kilometre saatte. Şimdi hızının artması ve konforunun da artması tabii ki arabanın daha da böyle geliştirilmiş olduğunu bizlere gösteriyor. Yani onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Onun haricinde burada söyleyebileceğim, yani üç milyon civarında bir fiyatı var. Yani üç nokta küsür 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 diyeyim. Şimdi bugün tarihini vermeden direkt fiyat başını verdim ama iki bin yirmi üç Haziran'dayız. Yani satışa çıktığı ilk hafta işte onu söylemiş olayım. Yani verilir mi abi? Yani Honda Type R Civic, Civic Type-R yani daha doğrusu Honda Civic Type-R iki litre verilir yani bence. Arabanın özelliklerine, sürüş dinamiğine falan baktığınız zaman ki pist rekoru kırmış bir otomobil. Hani yüz güldürüyor ya, başka bir şey demiyorum ya. Tam bir şaka makinesi yani. Tam anlamıyla bir şaka makinesi. Performansı var. Keyifli. Honda'nın zaten bütün modelleri keyifli abi yani. Type R'da keyifli yani, onu da söylemiş olayım. Genel olarak toparlayacak olursam böyle birazcık böyle heyecanımın bariz bir şekilde belli olduğu bir video oldu. Ee, bazı şeyleri net olarak aktaramamış olabilirim ama şimdi tekrardan özet geçmek istiyorum. Araba ruhunu hissettiren bir araba. Zaten pist rekorunu kırdığını söyledim, bunu belirte belirte bir hal oldu. Onun haricinde konfor artabilmesi için jant ebatı düşürülmüş eski kasaya göre, arkadaki egzoz çıkışları revize görmüş, sebebi daha sessiz çalışabilsin diye. Onun haricinde motorda bir güçlendirme var. üç yüz otuz beygir, üç yüz on beş beygirlik versiyonu da var. Ama o ülkemizde sunulmuyor. Ülkemizde tek seçenek olarak sunuluyor. iki litre VTEC üç yüz otuz beygir olarak sunuluyor. Turbo benzin bu arada bu motor. Onun haricinde altı ileri manuel şanzıman, muhtemelen vites yolları, e, kısadır diye düşünüyorum. Sonuçta bir hot hatch spor bir otomobil. Onu da belirtmiş olayım. Bol bol piyano bilek detay, bol bol havalandırma kanalları ve böyle geniş bir araba.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Koltuklar oldukça etkileyici. Yani keyifli. Bu arada bir tane simülasyonu var. Şöyle arabanın açayım da ben içerisinde de video içinde oturayım. Kokpiti anlattım ama son olarak da şunu göstereyim. Simülasyonu vardı. Onun haricinde şöyle oturduğum zaman ne hissettiriyor abi? Piste çıkalım diyor. Başka bir şey demiyorum. Piste çıkalım diyor araba. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Tabii ki Type R ile ilgili bir Reels, Shorts gelecek. Onun haricinde hmm, baksana abi şu direksiyon hissiyatını ya. Mükemmel ya. Onun haricinde güzel de bir yazı gelecek. Yani burada belki ara, yani ben şahsi düşüncemi söylüyorum. O yüzden böyle yorumlar gelirse hiç alınmaca gücenmece yapmayacağım yani. Onu da söylemiş olayım. Tam böyle belki net aktaramamış olabilirim. Arabayı araştırdım. Arabayı az çok böyle öğrendim, biliyorum, anlatabileceğimi düşünüyorum ama hani olay şu. Heyecandan dolayı, arabayı gördüğümden <laughs> dolayı e, belki çok fazla aktaramamış olabilirim. Pek çok detayını unutmuş olabilirim. Bunları ilerleyen günlerde paylaşacağım. Gönderide telafi edeceğim. Onu da söylemiş olayım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bu arada sürüş modları da var tabii ki. Spor bir araba. Sürüş modları olmadan olmaz. R plus Plus R daha doğrusu. Selam yolluyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Honda Ay Işığı ailesine de çok teşekkür ederim. Böylesine özel bir otomobile video için verdikleri için, destek oldukları için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.